Herkese günaydın arkadaşlar. Güzel bir gün diliyorum hepinize. Sıla Türkoğlu yeni dizisiyle artık ses getirecek. Bu kesin arkadaşlar. Ama hak etti. Gerçekten hak etti. Yani Kanal 7 gibi bir dizide, yani Kanal 7 çok büyük bir kanal değil. Hani düşündüğünüzde çok arada kalan bir kanal yani. Ama şimdi Kanal 7'den daha önce çıkan kanallar, Show TV gibi, Star gibi, hele ki ilk Star çıktı zaten, Interstar olarak bilirsiniz. Ama şimdi mesela Kanal D, Fox, bunlar çok büyük yayın kuruluşu. Ve bunlardan birinde zaten Sıla Türkoğlu'nun çalışması, bir dizide rol alması gayet yerinde olurdu. Yerinde bir karar olurdu. Çünkü bu ona hak ediyor. Yani Kanal 7'de zaten kendini ispatladı. Emanet'te zaten kendini ispatladı. Ve ben şuna inanıyorum ki Show TV'de işte Kızılcık Şerbeti denilen dizide rol alacakmış. Ve bırakın Kızılcık Şerbeti'ni, herhangi bir dizide de rol alsa o diziyi kaldırır, hoplatır, zıplatır yani Sıla Türkoğlu. Çünkü Sıla'da dünya ahiret kardeşimiz bizim canımız. Yani ben şahsen çok seviyorum onu. Hem enerjisi çok güzel, hem parlıyor, hem alçak gönüllü, mülayim. Hani hakikaten bir hanımefendi baktığınızda. Ve bunları hak etmiyor mu? Yani işinde, bulunduğu sektörde bu başarıyı bence hak ediyor ve etrafındaki herkesin de bunu hazmetmesi lazım. Çünkü kız hakkını veriyor, helal olsun. Ben onun kendisini ayakta alkışlıyorum gerçekten. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Videonun altında yorum yaparsanız ben de merak ediyorum, yorumlarınızı okuyup altına zaten gereken yorumu yazacağımdır. Teşekkür ederim dostlarım. Allah'a emanet olun.